Herkese, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore'da yüzüncü bölümün serisinden devamını çekiyoruz. Ben video çekmeden önce biraz yani kasıldım, yani böyle. Bayağı demir falan, yani şey madene girmedim de burada bir tane demir farmımız var ve orada ayrıca ikinci demir farmımızı da yaptım. Ve bu çünkü biraz az demir şey oluyordu. Yani çok verimli olmuyordu ama diğer yaptığımda biraz daha verimli olmaya başladı. Yani bunu bugün bugün yaptım. Yani şimdi buna bakalım kaç tane demir olmuş. Onlar da dolmuş bu. Bir de ben seni iteyim. Burada doğabilir. Hop şöyle. Bu. Tamam. Burada elli üç tane var. Sen de şey ol. Öl. Ondan sonra şey daha şey olsun. Şöyle. Tamam. elli yedi. Şimdi oradakine bakacağız. Oradaki daha verimli falan. Oradaki daha verimli çalışıyor. Şöyle oraya bakalım. Bir de yiyecek toplayacağım ben. Ne falan öldüreceğim. Ben bakalım ne kadar var. Onda yirmi üç tane olmuş. Bayağı var. Bu çok iyi, verimli falan çalışıyor. Burada bir de zombi var. Zombi, e, köylüleri şey korkutuyor. Hah, yeniden daha doğdu bu. Çok hızlı şey oluyor. Bir tane daha gelecek şimdi. Şurada demir var. Ve bum. Bu daha verimli çalışıyor. Kapattım, buraya bakıyorum, yeniden geliyor. Şimdi ben burada biraz A F K falan kaldıracağım da. Biraz burada A F K kalacağım ben. Böyle şurada böyle A F K kalacağım. Şunu şuraları falan koruma falan yaparım da. Ama bu da bayağı uzun sürdü yapmam. Kazmamın bayağısı yani kırıldı. Yani demir golem doğar şimdi zaten. Ben buraya düşsem beni de öldürür ha. Şimdi ben kendime yiyecek falan toplayacağım. Böyle. Aa bak yineden doğdu. Çok hızlı doğuyor. Bir buna bak, hala şu an sıfır lira. Şu an hala sıfır lira. O biraz daha yavaş çalışıyor. Bak şimdi diğer kısmına bakalım. Şu ana kadar burada iki tane demir golem öldü. Şimdi o, bakalım orada kaç tane demir golem ölmüş.
İki dakika yedim. Keşke pişirseydim de yeseydim. Buraya bakıyorum. Burada hiç olmamış. Burası, orası rahat, bundan daha hızlı. Şunları da kırayım. Setime ben onarım da basmayı düşünüyorum. Örs yapacağım ben kendime. Örs. Örs yapayım hatta. Kendime örs yapayım. Örs yapacağım ben kendime. Hem örste büyü kitabım varsa onarım basmak istiyorum ben her şeyime. Onarım basarsam çünkü bayağı kırıldı yani. Azaldı bayağı. Ve ben kaçıncı gündeyim? Bayağı oldu yani, uzun sürdü yapmam. E, otuz beşinci gündeyim. En son otuz ikinci günde mi ne uyumuştuk diye hatırlıyorum. üç gün maklaşıyor ama dur bekle. Tamam. Şimdi buraya e, ya olmadı. Tamam, örs çıkmıyor. Şöyle demir bloğu yapalım birkaç tane. Bir tane oldu. Birkaç tane daha yapalım. yedi tane oldu şu an. Şimdi buradan örs. Heh, örs. Tamam. Örsümüzü yaptık. Örsümüzü de hemen şuraya koyalım. Bu neler veriyor ki? Neyse. Ne uyuyalım. Evet, hemen ilk günümüzü bitirdik ve acayip hızlı videonun dakikası geçiyor. beşinci dakika olmuş. Hatta ben her gün ya hafta sonları, yani bu hafta sonları iki tane video çekerim her gün. Her gün iki tane video çekerim hafta sonları ama hafta içleri de bir video çekerim. Öyle yani haftada haftada kaç oluyor? yedi, dur. Hafta içleri beş video. dört tane de hafta sonları eklersek bir haftada dokuz video olacak. O zaman ben biraz şey kasıyorum. Hemen ben biraz koyun kasıp, yani böyle yemek kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı koyun eti kastım, yani koyun eti ve şeyi kastım. Daha zaten et, yünler falan, yani böyle deriler falan çok ihtiyacım olmadığı için onları ben burada yakıyorum. Adem'in orada öldürdüm işte, ondan da bir tane falan çıktı. Şimdi birkaç tane daha öldürdüm. Herkese bir tane çıkıyor da. Üç tane öldükten sonra ben hepsini lava atıyorum. Burada da lav varmış bu arada, ben hiç fark etmedim. Ama zaten çok küçük bir lav kaynağı. Benim bildiğim daha büyük bir lav kaynağı var. Hem orası sınırsız.
Deyip ikisine de bakacağım. Acaba kaç tane şey olmuş? Şu anda şu an burada yanıyor. Evet. Burada en az birden fazla şey olmuştur. Şimdi ikisine de bakacağım. Kaç tane demir golem şey olmuş diye. Bakıyorum. on bir. on bir. Şimdi diğer ikisine. Şimdi diğer ikisine bakacağız. Orada da bir tane hemen ölüyor. Aa, koşamıyorum artık. Olsun. Tamam. Burada da yirmi dokuz tane. Burası bayağı rahat, verimli. Şu an koşamıyorum. Suyla ilerleyeceğim. Buradan böyle ilerleyeceğim. Yolumdaki tüm engeller de gidiyor. Ve tamam. Boom. Boom. Ve tamam. Şimdi hemen buradaki şeyler de büyümüş. Onları da hemen toplayacağım da. İlk önce şuradan benim tüm kömürlerimi almam lazım. Kömür. Kömür. Bir de buradan şeyi de ekleyelim. Demiri var mı burada? Burada yok. Şimdi kömürümüzü de şey yaptık. Yani altı demir şuraya. Ben bir tane daha demir yapacağım. Normal bunda da demir oluyor diye biliyor. Yani şey ocak oluyor diye biliyorum. Tüm taş türleriyle olmuyormuş. Öyle biliyordum da. O herhalde kazmalarda falan geçerli. Bir tane daha olsun. İşte buraya.
Bum. Şimdi bunlar pişti. Şimdi ben şunu yiyeyim. Ve tamam, yedim. Şu an karnım fullendi. Demir demir şeyinde de A F K kalacağım. Bir yarım saat falan. Yani yarım saat değil de on beş dakika falan yani. Çok A F K kalmam. Ama on beş dakika da bayağı durur yani. Ama video dışında değil, video şeyinde. Böyle. üç tane arttı. Şimdi buradan bunu sandığa koyalım. Burada mı? Evet. Şimdi burada yemek de alalım. Yemeği de alayım. Buradan da alayım. Tamam. Şimdi A F K bırakacağım kendime. Zaten altı dakika sonra. Her gün yani bu videoyu çektikten sonra hemen bir video daha başlayacağım. Öyle yani. Arkadaşlar bir de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Her gün uğraşıyoruz. Evet, şuradan. Ay. Bundan çıkmadı. Kaç tane var burada? üç. Orada da demir golem şey oluyor. üç. üç demir çıktı. Oradan on. Burada burada rahat, burada fark ediyor. Bu daha iyi. Yani zaten orada da bana çok hızlı gelmiyordu. Biraz yavaş geliyordu bana. Şimdi o zaman ben kendimi burada A F K bırakacağım. Şöyle. A F K. Şöyle kendime hemen kapatmalık yer yapayım. Benim meşalem var. Tamam. Burada A F K duracağım. Ve tamam. Burada A F K duracağım. Ben şimdilik videoyu durduruyorum. Burada da demir golem orada yanıyor. Ve on beş dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir on beş dakika geçti aradan. Ve çıktım. Zamanlayıcı açtım. Oradan şey yaptım da. on beş dakika burada A F K kaldım. Şimdi bakalım ne kadar olmuş. Ve bir tek on beş tane olmuş. Gerçekten on beş dakika için çok iyi bir sayı.
Şimdi diğer kısmına bakıyoruz. Bir stack on beş tane vardı. Şimdi karşısında bakıyoruz. Bir stack on beş. Bence bir stack bile olmamıştır şu an bu. Bu acayip yavaş çalışıyor. Hatta olmamış bile olabilir. Ve sadece dokuz. O kadar yavaş çalışıyor ki. Ve çok az kalp. Ve ve benim pişirdiğim şeyler yüzde yüz şey olmuştur da onları alacağım. on beş dakikadır A F K kalıyorum. Bunlar pişmiş. Bunlar da pişmiş. Tamam. Evet. Oo, şimdi acaba ben hmm, lapisimi alsam buraya buna servet gelir mi? Gelmedi. Buna servet gelir mi? Verimlilik, kırılmazlık, verimlilik. Neyse. Hmm. O zaman ben yavaştan Nether'e gitmek istiyorum. Nether'dan birkaç Blaze. Blaze'den Enderman keseceğim. Enderman'den sonra e, yani e, Stronghold'a falan gidip oyunu bitirmeye çalışacağım. Yani oyunu bitireceğim yani. Ama on dördüncü dakika olmuş ve bu, bu şey çok boş geçti. Bunda hiçbir şey yapmadım. Evet, buna biraz sıkılmış olabilirsiniz. O yüzden şimdi hmm, şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Abi hakikaten ne yapsam ya? Canım çok sıkılıyor. Hmm, hadi şu, şu farmdan bir tane daha yapsam. Aslında olur. Bu farmdan bir tane de daha yapsam burada. Yani günlük bayağı olur yani. Yani şu anda bile demir kasılmıştır burada. Evet, hemen on üç dakika. Ve on beş dakika olduğunda orada sadece dokuz tane şey oldu. Hemen doğuya.
Hatta bunun yapımını da gösteriyorum size. Şimdi sana bunun yap size bunun yapımını da göstereyim. Buradan şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş blok böyle kaz ilk önce. Sonra buradan sonra buradan bir, iki, üç, dört, beş. Tamam mı? beşe beşlik bir alan aç. Sonra beşe beşlik bir alan aç. Sonra onları iki katman kır. Sonra istediğim tarafa tam yedi blok uzunluğunda bir şey aç. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve onu iki katman yap. Ve kenarlarda beş tane olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Kenarlara yedi, buralara beş. Neyse. Sonra gösteririm de. Hatta şimdi hemen videomu bitireyim. Ve diğer videoda görüşmek üzere <laughs> diyebilirim. Şöyle videomu burada bitireyim. Zaten bu video çıktıktan sonra neredeyse iki saat, yani hemen tekrar yeni video çekeceğim. Ha, evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.